Merhaba, hoş geldiniz. Tanımayanlar için kendimi kısaca tanıtayım. Ben Harun Altay. macOS işletim sistemi için terminal kodlarını öğreniyoruz. Bu ikinci eğitim videomuz. Tabii ikinci eğitim videomuz ama bir önceki videodan bakiye bazı konularımız kalmış. İki tane konumuz var. Clear ve exit konusu. Ancak merak etmeyin, onlar da basit kodlar. Hemen hiç bilmiyorsanız bile öğrenebileceğiniz oldukça basit komutlar. Şimdi ekrana dönersek terminal ekranı şöyle biraz kalabalık. Bunu biraz daha tenha hale getirmek istiyorsak, yani ekranı boşaltmak istiyorsak clear komutunu kullanmamız gerek. Clear komutunu kullandığımızda şu şekilde temizlik yapıyor ama bu temizlik bizim sandığımız gibi böyle komple her şeyi alıp götürdü, süpürdü temizliği değil. Biraz daha şöyle yukarı çıkarsak göreceğiz ki tüm verileri bir kenara atmamış, sadece çalışma alanımızı aşağı doğru kaydırmış oluyoruz. Şimdi ls-r'la dizindeki ve alt dizindeki bütün değerleri göreceğiz. Şu şekilde birazcık evet uzun sürecek. Şimdi özellikle biz ana dizinde olduğumuz için tüm dizinleri tarıyor ve detaylı bir şekilde bize listeyi hazırlıyor derken hazırladı bile. Neden tekrar bu ekrana geldik? Çünkü clear komutu tek başına temizleme işlemi yapmıyor. Yani sadece o yapmıyor. Aynı zamanda bunun bir kısa yolu var. Ctrl L kısa yolu. Aynı işlemi bu da yapacak. Şöyle yukarı doğru çıktığımızda bu defa daha fazla veri yukarıda kalıyor. Biz temiz bir başlangıcı alt tarafta yapabiliyoruz. Hemen ardından şunu bilmemiz lazım. Terminalde işimiz bitti. Ne yapacağız? İstersek gelip buradan çıkışımızı yapıp gidebiliriz. Ya da daha iyisi terminaldeki işimizin bittiğini terminale de açıklama ihtiyacı duyabiliriz. Mesela exit yazabiliriz. Exit yazdığımızda ve şunu yaptığımızda bakın kontrolle birlikte D'ye bastığımızda session'ın kaydedildiğine, yani oturumun kaydedildiğine dair bir bilgi alırız. Ve en sonunda da completed deyip işlemin bittiği bize bildirilir. Sonrasında da gidip biz dilersek clear line deriz. Yeni bir sekme açarız buraya. Bu eski sekme kapatır ve yolumuza yeni terminal ekranımızla devam edebiliriz. Şimdi macOS'a özel bir komutla ilerleyeceğiz. Open komutu. Şimdi biz ana dizindeyiz, yani Harun dizindeyiz aslında. Eğer open komutunu burada çalıştırırsak, böyle tek başına bu arada çalışan bir komut değil. Enter'a bastığımızda open'la ilgili kullanım bilgisi karşımıza çıkıyor. Yani istediğimizi aslında tam olarak biz burada alamıyoruz. Eğer bunu kullanmak istiyorsak şöyle kullanacağız. Open'la birlikte boşluk nokta. Nokta şu anda bulunduğumuz klasörü ya da dosyayı ihtiva ediyor. Genelde tabii klasör dememiz daha mantıklı buna. Open nokta dedikten sonra içinde bulunduğumuz dizindeki bütün değerleri bize bu şekilde dizini açarak gösteriyor. Kapatalım. Şimdi bir dosya açmak istiyorsak o zaman şöyle yapalım. Ls ile bir neredeydik, ne vardı olduğumuz yerin içinde bunu bir görelim. Şimdi cd documents diyerek belgelerim klasörün içerisine girelim. Ya da şöyle yapalım. Orada bir test varmış aslında. Teste gidelim. Cd nokta nokta dedim. Sonra cd testle testin içine giriş yapalım. Burada ls ile kontrol ettiğimizde tek bir dosya var. Dosya.txt. Şimdi open dosya.txt dediğimizde bu text dosyasını bize açacak. Bu dosyayı açtık. Güzel. Neden? Eğer istersem şunu da yapabilirim. Hemen cd ile bir önceki dizine geri döndüm. Mesela open movies dediğimde de yine benim için filmler klasörünü açıyor. Klasörleri açmak veya eğer aralarında boşluk yoksa elbette Dosyaları açmak bu şekilde basit bir yöntemle yapılabiliyor. Ama aralarında bunların boşluklar varsa işte o zaman iki farklı yöntem kullanarak onları açabiliyoruz. Peki nedir bu yöntemler? Şimdi yine ben belgelerim klasörüne gideceğim. LS'le şöyle bir bakalım ne açabiliriz buradan. Örneğin burada faturalar var. Hemen gelelim. CD ile birlikte faturaların içerisine girelim. LS'le baktığımda gelir ve gider var. O zaman bu defa kendimize gideri kurban olarak seçelim. CD gider. LS'le bakalım ve kendimize buradan yeni kurbanımızı belirleyelim. Buradaki PDF dosyaları aralarında boşluk olmadan gelmişler. Yani kopyalayıp open yazdıktan sonra yapıştırırsak bunlardan bir tanesi açılacak. Yani hangisini seçersek tabii o açılacak. Biz biraz işi zorlaştıralım. Şuradaki ifadeyi alalım. Invoice'la başlayan. Dikkat ederseniz bunların aralarında boşluklar var. Bu yüzden bunun open'la açılmayacağını artık anlamış olduğunuzu düşünüyorum ben. Bakın böyle bunu açmaya çalıştığımızda terminal beni uyarıyor. Diyor ki ben diyor şu yola baktım. Şu yolda invoice'u aradım. Dikkat edin, invoice'u burada aradığını belirtiyor. Sonra diyor ki gideri aradım. Pardon, tireyi aradım diyor. Bakın burada tire var. Minelor'u aradım. Jewelry aradım ve şuradaki tarihi aradım diye bu devam ediyor. Yani diyor ki tek tek ben bunları aradım. Ve bunları tek tek aradığımda tabii ki muvaffak olamadım. Ne yapacağız o zaman? Şunu yapacağız. Bir, open yazdıktan sonra tırnak içinde arayacağımız belgeyi gösterebiliriz bu şekilde veya yolu gösterebiliriz. Bunu yaptığınızda biraz bekliyorsunuz ve belge karşınıza az sonra çıkacak. Karşımıza bu şekilde belge çıkmış oldu. Şimdi bunu kapatacağım. Bir başka yöntemini de yine birlikte görelim. Bu en kolayı. Bir de bunun yeni öğrenenler için nispeten daha zor bir versiyonu var. O da şöyle. Invoice'u yazdık. Ters slash bırakıyoruz. Boşluk bırakıp tireyi bırakıyoruz. Yine slash bırakacağız. Bu slashlar boşlukları yok sayabilmek adına kullandığımız bir yöntem aslında bakarsanız. Yine boşluk bırakıp Minalor ters slash boşluk jewelry. Yine bakın burada bir boşluk var. Bunu da tabii Y ile olacak o. Burada bir boşluk var. Boşluk için yine ters slash'ımızı buraya koyduk. Boşluk bırakıp artık tarihi buraya gördüğümüz gibi yazıyoruz. Nokta PDF. Buradaki kaçışları yapmazsak tıpkı yukarıdaki gibi bize hata verecek. Biz de kaçışlarımızı yaptıktan sonra boşluklarımızdan kaçtık ve bunu bir birleşik dosya ismiymiş gibi terminalin algılamasını sağladık. Enter'a bastığımızda evet, bir yerde kesinlikle hata yapılmış. Bakalım nerede yapılmış bu hata. Diyor ki dosyayı diyor ben şurada aradım bakın. Invoice'da başlamış. Şurada hiçbir problem olmadan gelmiş gibi duruyor ama biz bir de şöyle deneyelim. Kendi yazdığımıza da güvenmeyelim arkadaşlar. Hemen open. Bunu ben buraya olduğu gibi yapıştırıyorum ve ondan sonrasında boşluklar için şöyle bir işlem uygulayacağım. Geleceğim. Yanlış bastım. Hemen şöyle ters tirelerimi bırakarak ilerleyeceğim. Bakalım ben mi hata yapmışım? Ki muhtemelen ben hata yapmışımdır. Şöyle vererek devam ettim. Evet bakın 09 yapmışım mesela ben. Buradaki hatamız bu. Normalde 29 olacakmış. Biz 09 olarak onu görüp dikkatsiz bir şekilde yazmışız. Şimdi Enter'a bastığımda fatura hızlı bir şekilde açılacak. Bunu tekrardan Kapatalım şöyle. Open'la birlikte nasıl dosyalarınızı ya da klasörlerinizi açacağınızı da artık öğrendiniz. Özellikle arada boşluklar varsa bunu sadece open için söylemiyorum. Diğer komutlarla kullanırken de lütfen iki yöntemi de deneyin. Zaten bu eğitim serisi boyunca biz bununla ilgili pek çok örnek yapacağız. Orada işin püf noktasını daha kolay yakalayabileceğinizi düşünüyorum. Şimdi geldik benim gerçekten Mac kullanmaya ilk başladığım dönemlerde en sevdiğim özelliklerinden biri olan say komutuna. Aslında say komutu ile birlikte bilgisayarı birazcık dillendireceğiz. Yapacağı şey şu. Say ile birlikte bir cümle vereceğiz. Mesela diyeceğiz ki bugün hava çok sıcak. Şöyle ünlem de koyalım. Bu ifade muhtemelen hata verebilir. Hata verirse farklı bir yöntem deneyeceğiz. Sondaki ünlemle alakalı veya buradaki Ç harfiyle alakalı ufak tefek bir sorun olabilir. Bunu her zaman yapmaz ama yaptığı zamanlarda oluyor. Bakalım yapacak mı? Enter'a bastım. Evet, yaptı bakın. Double quote hatası veriyor. Yani sizden bir söz dizimi daha bekliyor. Bundan nasıl kurtulacağız? Q'ya basarak kurtulamayız. Kontrol ile birlikte C'ye basacağız. Böylece gider dizinin içerisine tekrar komut girmek için hazır olarak gelecek. Şimdi şöyle deneyeceksiniz bunu. S ile birlikte tek tırnak. Bugün hava çok sıcak. Ünleminizi de yine koyun isterseniz. Ve tek tırnak olarak bunu kullanın. Eğer çift tırnakta sorun yaşarsanız. Şimdi Enter'a bastığımda çok tripli bir şekilde bugün hava çok sıcak diyen bir hanımefendi sesi duyuyorsunuz.
Bugün hava çok sıcak.
Bu sesi de değiştirebilirsiniz elbette. Sanırım bu Siri ile alakalı bir durum değilse de şu anda bilmiyorum. Bir bakmam lazım. İlla bu tür ifadeleri tek tırnak içinde mi kullanacağız? Bence tek tırnak içinde kullanılması daha iyi ama çift tırnak içinde de kullanabilirsiniz ama onu da şöyle kullanın. Gelip S'yi buraya yazdıktan sonra çift tırnak kullanacaksanız yine bakın bugün hava çok sıcak yazın. Bakın ünlem falan koymadım. Enter'a bastım.
Bugün hava çok sıcak.
Gördüğünüz gibi buradaki ünlem birazcık işi karıştıran arkadaş olabilir. Eğer ünlemli vesaire kullanacaksanız, noktalı virgülle kullanacaksanız çift tırnak yerine tek tırnağı tercih edebilirsiniz. Benim terminal kullanmaya başladığımda gerçekten hiç kullanacağımı düşünmediğim bir yöntemi şimdi sizlere göstereceğim. Daha doğrusu iki tane komutu göstereceğim. Bu iki komut, şimdi tabii yeni başladığınız için bunu size kolay bir şekilde göstereceğim. Yani kendimiz elle yazacağız ama bunu farklı şeyler için biz kullanacağız. pbcopy ve pbpaste. Bu iki komut panoya kopyala ve panoyu güncelle işlemlerini yapar. Örnek verelim. Harun Altay ifadesi olsun. Dik çizgi pb. Siz buna pbcopy de diyebilirsiniz. Bu komutu çalıştırdınız. Bu ifadeyi kopyalıyor. Ardından bunu istediğiniz herhangi bir yerde çağırabilirsiniz. Ben şimdi burada teknik olarak hemen çağıracağım. Pbpaste. Çağırdığımda kopyalanmış, yani clipboard'a kopyalanmış, yani panoya kopyalanmış değeri alıp benim için buraya yazdırıyor. macOS terminalinde hangi komutun ne işe yaradığını terminal ekranı üzerinden hemen hızlıca kontrol etmek istiyorsanız yine iki yönteminiz var. Bir tanesi man, ikincisi de help yöntemi. Man yöntemi şöyle işler. Mesela ls ile ilgili bilgi almak istiyorsunuz. Gelip man ls yazarsınız. Ve yapacağınız bu kadar. Enter'a bastığınızda size bir dokümantasyon açar. Bu dokümantasyonu takip ederek, okuyarak Detaylı bir şekilde konuyla ilgili bilgi sahibi olabilirsiniz. Şimdi Q ile çıktım. Daha kısa olsun, bizden olsun diye düşünüyorsanız da önce bilgi almak istediğiniz komutu, ardından da çift tire ile birlikte help'i kullanabilirsiniz. Enter'a bastığınızda hangi yöntemle çağrıldığı gösterildi. Ardından usage, yani kullanımı ile ilgili burada bilgi verildi. Zaten biz ls'in tüm alt komutlarını da birlikte inceliyor olacağız. Tabii hepsini incelemeyeceğiz. Hepsine bunların vakit yetmez. Ama en çok kullanılan, lazım olduğunu düşündüğümüz komutları inceleyeceğiz. Bakın onlar zaten burada tek tek çıktılar. Şimdi geldik zincirleme komut yazımına. İlk videoda kullandığımız bazı komutlar vardı hatırlarsanız. Mkdir ile klasör oluşturuyorduk. Cd ya da cd nasıl kullanırsanız önemli değil. Klasörün içerisine giriyorduk. Touch'la da ya da touch'la, artık nasıl telaffuz ediyorsanız kesinlikle siz öyle edebilirsiniz. Kusuruma bakmayın telaffuz için. Touch'la da istediğiniz bir formatta dosya oluşturabiliyorduk. Bunları tek komut satırında bir kere de yapmak istiyorsak bakın şöyle yapacağız. Mkdir. Neredeyiz? Gider altında çalışıyoruz. Ama bunu burada yapmayalım. Cd deyip tilde ile ana dizine gelelim. Ardından cd documents diyelim. İçine girip şurada bir ls'te bakalım. İşlemi yapmak istediğimiz yerde miyiz? Orada isek eğer zaten hiç gerisini düşünmeden yazmaya başlayabilirsiniz. Gerçi bizim bir test klasörümüz vardı. Şöyle cd ile birlikte iki nokta geri geldik. Test klasörümüz burada mıydı? Evet, buradaymış. Yani ana dizinimizde bizi bekliyormuş. Cd test deriz. İçine gireriz. Testlerimizi burada yapabiliriz. Şimdi önce şunu diyeceğim. Mkdir test alt tire içinde şöyle iki tane ampersand bakıyorum. Birleştirme işareti de diyebilirsiniz. V de diyebilirsiniz. İki tane bıraktım. Bu komutun zincirleme olarak devam etmesini sağlayacak. Boşluk bırakıyorum. Oluşturmuş olduğumuz klasörün içerisine giriş yapmamız lazım. Bunun için de cd'yi kullanıyorduk biliyorsunuz. Test içinde yine iki tane V'mizi bıraktık buraya. Sonrasında ise test içinde klasörünün içerisine touch ile birlikte dosya ekleyeceğiz. Dsy.txt olsun bu da. Şimdi enter'a bastığımda ilk komut doğruysa diğeri çalışacak. Diğeri doğruysa diğeri çalışacak. Hatamız olursa da zaten hatayı bize gösterecek. Gördüğünüz üzere test içinde dizin olarak sahiplendi ve ls'le bakarsak da dsy.txt dosyası ilgili klasörün içerisinde belirdi. Böyle zincirleme komutları da mutlaka kullanmamız gerekiyor. Yani tabii en başta tek tek biraz daha faydalı olabilir ama artık biraz daha ısındığınızda, alıştığınızda zincirleme komutlarla tek satırda işlemi bitirebileceksiniz. Şimdi sanırım az önce yapmıştık ama eğer yapmadıysak ben bir kere daha bunu göstermek istiyorum. Şimdi elimizde top diye bir komut var. Bu komut bir monitoringi bize açıyor. Yani sistemimizin neleri çalıştırdığını, ne durumda olduğunu gösteren bir panel burası. Bakın ben bu panele çık buradan demezsem bu böyle kalır ve çalışmaya devam eder. Benim buna çık git demem için iki tane yöntem var. Bir tanesi klavyeden Q'ya basabilirim. Q'ya bastığımda gördüğünüz üzere bu hemen durdu. Bir başka yöntem de şudur. Yine bu defa top'ı kullanalım. Böyleyken ne yapıyorsunuz? Kontrol ile birlikte C'ye basıyorsunuz. Kontrol C ile yapılan işlem Duruyor ve sizi tekrardan işlemi yaptığınız dizine geri atıyor. Bir de şuradan göstereyim tabii. Süresiz çalışan bir yöntem vardır ping atmak. Duymuşsunuzdur. Çok alanınız değilse de mutlaka duymuşsunuzdur. Filmlerde, YouTube videolarında vesaire bu tür konulara değinilmiştir illa. Ping atmak şudur. Sunucuya, bilgisayara hop hemşerim sen orada mısın diye aslında dürtüyorsunuz. O da size bir cevap veriyor. Şöyle yapalım bakın. Ping harunaltay.net. Kendi sunucuma şöyle bir ping atayım. Başladığımda görüyorsunuz bu şekilde ilerleyerek devam ediyor. Bakalım kaç request geçecek. Evet, 10 request, 10, pardon 11 request geçmiş ve durmadan böyle beni dürtüp duruyor. Daha doğrusu sunucumu dürtüp duruyor. Karşı tarafta buraya elbette bir cevap dönüyor. Cevap döndüğünü de zaten IP adresinden anlıyoruz. Şimdi bunu durdurmak istediğinizde dediğim gibi Q'ya basarsanız burada işe yaramadığını göreceksiniz. Az önce işe yaramıştı bakın. Şimdi Q'ya bastığımda hiçbir işe yaramıyor. Bunu nasıl durduracağız? Tabii ki Ctrl C ile CTRL C artık hangisini kullanıyorsanız bu şekilde ve size en sonda bir ping istatistiği döndürüyor. Hatta eğitimimizin içerisinde bu ping sonuçlarını değerlendirme konusu da olacak. Tabii şimdi birazcık erken. Bakalım şimdi eğitimimize <laughs> bir devam edelim önce. Şimdi sisteminizde çalışan aktif uygulamaları veya bir komutu bulmak istiyorsunuz. Ne yapacaksınız? Bunun için çok basic bir komutumuz var. PS komutu. PS komutunu yazdıktan sonra Enter'a basarsanız böyle kısacık bir veriyle karşı karşıya gelirsiniz. Buradaki PID yani Process ID, TT, TTI, Time ve CMD görebileceğiniz verileri bize işaret eder. Peki ben bu kadarla yetinmeyeceğim. Bütün detayı görmek istiyorum dersek ps aux diye bir komutumuz var. Enter'a bastığımızda şöyle kocaman bir monitoring ekranıyla bizi karşılar. Şöyle da açmayalım. Baktığınızda burada root üzerinde çalışan bazı şeyler olduğunu görüyorsunuz. Sizin çalıştırdığınız, yani kullanıcının çalıştırdığı bazı şeyler oluyor. Yani siz root'a karışmıyorsunuz. Root size karışmayacak. Böyle bir uyum içinde aslında olmanız bekleniyor. Ama tabii ki biz bazen yetki yükseltip root'a da karışabiliyoruz ama öyle her şeyde root'a karışmak olmaz. Eğer root'a çok fazla karışırsak bir hata durumunda her şeyi ifşa ediyor olabiliriz. Bununla ilgili dediğim gibi yine çalışmalar yapacağız. Şimdi elimizde çalışan bazı verilerin olduğunu gördük. Bazı uygulamalarımız çalışıyor arka planda. Bunlardan hangilerini neden kapatabiliriz? Bununla ilgili şimdi ufak bir örnek sizlere sunmak istiyorum. Şimdi bizim elimizde bir de kill diye bir komut var. Ancak öyle her uygulamayı killleyeceğiz diye bir durum yok. Hangi PID'leri kill edebiliriz? User Harun, ben kendim için tabii kendi makinem için söyleyeyim bunu. User'ı Harun olan, yani kullanıcısı kendim olduğum, kendim olduğum, kendi olduğum, hangisi doğruysa siz seçersiniz. O süreçleri, o prosesleri kill edebilirsiniz. Bizatihi bu terminal üzerinden çalıştırdığımız scriptleri, programları kill edebiliriz. Ve arayüzde açılan uygulamalardan, programlardan bazılarını hızlı bir şekilde kill edebiliriz. Sisteme ait ya da sistem dediğimiz root ya da farklı bir kullanıcıya ait verileri kill etmemiz önerilmez. Tabii ki kill etmemiz gerekir mi bazen? Gerek. Kill eder miyiz? Çok da güzel ederiz. Bunun için bizim sudo yetkisi dediğimiz bir yetkiyi kullanmamız gerekir. Ve vallahi bunu da hiç çekinmeden Kullanacağız zamanı geldiğinde. Ama şimdi o zaman değil. Şimdi terminalde şöyle aşağı doğru gidelim ve bir test proses süreci başlatalım. Zaten test içinde, klasörün içinde <laughs> olmamız da çok güzel olmuş. Mesela sleep 60 ve şu ampersand'ı kullanalım. Şimdi bu yazmış olduğumuz kodla arka planda 60 saniye uyuyacak bir proses başlatıyoruz. Ve bu prosesin PID'si de burada 12357 olarak geldi. Yani ben kill'leyeceğim PID'yi burada görüyorum. Şimdi gelin bakalım, ps aux diyelim. Şurada bakın 12357 diyor. Benim arkadaş duruyor. Ben bunu bir kopyalayayım önce. Çünkü unutabilirim. Ve gelip prosesi şöyle iptal etmeye çalışıyorum. Daha doğrusu kill'lemeye çalışıyorum. PID'li, proses ID'li arkadaşı öldür diyorum. Ve nitekim burada bir hatayla karşılaştığımı söylüyor. Diyor ki no such process. Şimdi işlem direniyor mu yoksa 60 saniye mi geçti bilmiyorum. Bunu şöyle test edelim. 6 nedir? 9 olacak tabii. 1, 2, 3, 5, 7. Evet. Sona erdiğini görebiliyoruz. Biz tekrar sleep 60 ampersand koyalım. Hemen 1, 2, 3, 84. Kill 1, 2, 3, 84'ü burada kill diyeceğiz ve terminated sleep 60'ı burada görüp tekrar ps aux dersek arkadaki bu prosesin şu anda çalışmadığını görebiliriz. Ha biz yine kontrol edelim hocam derseniz de ps aux dik çizgi grep sleep diyoruz ve burada bizim PID'miz olmayan bir şey bulunuyor. Eğer istersek bunu da killleyebiliriz ama ne gerek var? macOS terminalinde gerçekten işinize yarayacak pek çok komutu başlangıç seviyesi modunda bir parça gördük. Üçüncü videoda bunu birazcık daha geliştirerek ilerlemeye devam edeceğiz. Ondan sonrasında ise daha ileri, daha ileri derken bir bakmışsınız terminale artık hakim olmuşsunuz. Bütün prosesleri terminal üzerinden işletir hale gelmişsiniz. Üçüncü videoda görüşmek üzere.